Her türlü zorluğa, her türlü imkansızlığa rağmen gazetecilik mesleğine gönül vermiş, toplumumuza doğru ve güvenilir bilgiyi doğru zamanda tarafsız bir şekilde aktarılmasını sağlamak için fedakarca çalışan çok değerli basın mensuplarımız. on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutlar, almış olduğunuz bu kutsal görevde hepinize kolaylıklar ve başarılar dilerim. Gazeteciler aslında her birimizin göremediği gözü, duyamadığı kulağı ve konuşamadığı sesidir. Bu konuda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleri gazeteciliğin önemini bizlere açıkça vurgulamaktadır. Basın baş, başlı başına bir kuvvet, bir mektep, bir rehberdir. Rehberimiz olduğunuz, demokrasimizin temel taşlarından biri olduğunuz ve bu misyonu en aktif şekilde üstlendiğiniz için size minnettarız. Toplumların gelişip kalkınmasındaki yol gösterici tavrınız ve duruşunuz bu mesleğin önemini her birimize hissettirmektedir. Bu noktada bizlere düşen en önemli sorumluluk da sizler mesleğinizi icra ederken ortaya koyduğunuz tavsiye, eleştiri ve önerilerinizi titizlikle ve önemli dikkate alıp kendimize rehber edinmemizdir. Bu vesileyle AK Parti İlçe Teşkilatı olarak düzenlemiş olduğumuz programımıza katılıp katkı sağladığınız için şükranlarımızı sunarız. Kaleminize ve flaşlarınıza sağlık. Sizleri bir arada bulmuşken küçük bir açıklama yapmak isterim. Ve her birinizden ricam bu açıklamamı halkımızla buluşturmanızdır. dört Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle AK Parti Yönetim Kurulu arkadaşlarımızla birlikte görevimize başladık. Bu görevimizi icra ederken en önemli ve en öncelikli çizgimiz Dalaman'ımızdır. Dalaman'ımız için bir olmaktır. Biz Dalaman'a hizmet etmeye geldik. Dalaman'ımızın gelişip kalkınması için, hak ettiği yatırımları alması için gece gündüz demeden, durmadan, yorulmadan çalışacağız. Bu çalışmaları yaparken gerek kamu kurum ve kuruluşlarımızla, gerek belediyemizle, gerek S T K'larımızla, gerek siyasi partilerimizle, gerek dernek ve vakıflarımızla birlik ve beraberlik içerisinde kişisel hırs ve beklentilerden uzak, kısır çekişmelerden arınmış bir yönetim anlayışıyla ilçemizde siyasete farklı bir boyut, farklı bir tarz, farklı bir imaj katacağız. Sözlerime son vermeden önce birlik ve beraberlik vurgusu yaparak öncelikle Dalaman'ımız diyerek çıktığımız bu kutlu yolda Perşembe günü yapmış olduğumuz devir teslim töreninde bizleri yalnız bırakmayan, törenimize yoğun bir katılım sağlayan, sayısız çiçek gönderen, arayarak, mesaj atarak başarı dileyen, gönlü ve yüreği bizimle olup katılamayan tüm halkımıza sonsuz teşekkürlerimi iletirim. Sağ olun, var olun.
Önemli bir konu da buradan ifade etmek istiyorum. Bizim için gazeteciler çok önemli ve biz gazetecilerin önemli olduğunu, bizim için çok değerli olduğunu vurgulamak açısından hem bugünkü programı düzenledik hem de aramıza Mustafa Deveci arkadaşımızı dahil ettik. Sağ olsun o da bizi kırmadı, bize güvendi, bizle beraber hareket etme noktasında üzerine düşen bütün sorumluluğu aldı. Kendisine buradan da çok teşekkür ediyorum. Kendisi bizim tanıtım medya başkanımızdır. O sizlerle gerekli iletişim ve diyaloğu kuracaktır. Ben buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. Yeni görevinde başarılar diliyorum.
Ee, Ben de şunu söyleyeceğim. Basın mensubu arkadaşlarla parti arasındaki diyaloğu beraber sağlayacağız. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.